Şu anda üstünde gezdiğiniz, dolaştığınız dünya içindekilerle birlikte bir zalimin olsa ve mislehu ma'ahu, onunla birlikte bir misli daha olsa, yani bir zalimin iki dünyası olsa, leftedev bihi min su'il azabi yevmel kıyameti, kıyamet gününün kötü azabından kurtulabilmek için o iki dünyayı fidye olarak verecek o zalim, feda olsun ya Rabbi, al iki dünya senin olsun, yeter ki beni şu cehennem azabından azat eyle diyecek. Allah diyor ki onun fidyesi ondan kabul edilmeyecek. Kimin malını kime veriyorsun da? Ama burada ben bir cümle söyleyeyim. Şu anda insanlar niye sapıyorlar? Şu anda insanlar niye zalim oluyorlar? Dünya ve dünyalıklar için değil mi? Aman dünyamız daha güzel olsun. Aman dünyada şu şu konumlara ulaşalım. Aman dünyada şunların şunların mahrumiyetini çekmeyelim.